Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Free Fire oynayacağız kardeşimle beraber.
Arkadaşlar dün Brawl Stars çekmiş.
Gel kameraya bak.
Arkadaşlar dün Brawl Stars çekmiştik. Unutmadıysanız söyleyelim.
Evet, Brawl Stars videosuna da gelebilirsin. Ben kardeşim yokken bir tane de Minecraft'ta farm yapmıştım. Demir farmı.
Bir de şimdi abi PUBG oynamış benden izinsiz.
Evet. Evet. Bulut da izinsiz PUBG oynadım. Hep Bulut'la oynuyoruz. Şimdi ben Minecraft'ta demir farmı yaptım. Onu da izlemeye gelebilirsiniz.
Abi şekil.
Hadi sarı ver bakalım Bulut.
Sen bastın mı?
Bastım.
Zaten bastın.
Battle Royale mi girelim? Battle Royale girmeyelim arkadaşlar bu el. Ekip çarpışması.
Uçaktan düş.
Hayır Bulut, ekip çarpışması lütfen.
Tamam ya.
Hadi bakalım.
Sonra uçaktan düşme.
Tamam. Ekibi açtık. Tamam arkadaşlar, sarı verdim. Sen de evet bas. Ekip çarpışması Bermuda.
Sonra uçaktan düşme.
Tamamdır. Bulut birkaç tur böyle oynayalım.
4 olan kazanıyor sonra şey uçaktan düşme, tamam mı?
Tamam da Bulut hayır. Bugün full ekip çarpışması yarın.
Uçaktan düşme.
Arkadaşlar uçaktan düşmeye de çok uzun sürdüğü için bekleyemiyorlar. O yüzden yarın biz seninle video bittikten sonra oynarız, tamam mı? Oynayacağız, merak etme.
Şekil.
Yarın arkadaşlar videoyu şey olarak yapacağım. Bugün çok o kadar zamanım yok. Maalesef yani videoda
Abi şekil. Abi kaysana, ben burada duruyorum.
bir saniye Bulut bir şey açıklıyorum. Daha yeni başladım arkadaşlar.
Yanımda şekil misin?
Uf, bir saniye.
Sen olduğun yere gel.
Arkadaşlar bir şey açıklıyorum. Arkadaşlar videoda o kadar şey nerede kısaltıp nerede uzatacağım ama dikkat edemeyeceğim.
Abi şekil.
O kadar şey yapmayacağım. Uğraşamayacağım. Çünkü bugün bayağı bir işim var. O yüzden yani videoları siz ben nasıl oynuyorsam siz öyle göreceksiniz. Edit koymayacağım bu videoya maalesef. O yüzden hem kusuruma bakmayın hem de ekip çarpışması oynamamızın nedenlerinden biri bu, açıklamış olayım. Yani Bermuda gireceğiz. Bermuda hiç mi girmeyeceğiz demeyin. Başka gün işim olmadığı zaman gireceğim. Şu an bayağı bir ödevim de var. Öldün mü Bulut'tan?
Yok.
Arkadaşı izliyoruz. O adam aldı 4'te 4.
Ben ölmedim ki.
Of. Adam çok iyi oynadı.
Abi şekil bir şey.
Mars Elektrik en sevdiğim. Allah! Ya Bulut benim arkaya yaslamam gerekiyor.
Kay diyorum kay.
Çık. Bir saniye arkadaşlar, yol çapkını alalım. Bir tane aldım değil mi? İki tane olmasın. Ha, yok tamam. Sorun.
Bana vuruyor adam ya.
Arkadaşlar ben burada para çarpışması falan da oynarım.
Vur ediyor.
Bayağı bir şey olacak. Arkadaşlarınızı trolleme gelecek Minecraft'ta. Onu da bekliyorum.
Arkadaşlar beni unutmayın.
Bulut'u unutmayın. Yavaş oyna.
Ben ölüyorum. Oh, yardım et arkadaşlarım.
Geliyorum Bulut. Ben gelemiyorum.
First blood.
Adamlar burada hepsi.
Yok vurdum ya.
Seni kurtarmaya gelemedim Bulut. Kusuruma bakma maalesef. Buradan cam basacağım çok az.
<laughs>
Pusup bir anda dönebilirim bu arada arkadaş. Arkamı şu an tamam buradan gelirler diye
Adam çok
Double
korkuyorum.
iyi oynuyor.
kill.
Evet hepsi burada tamamdır. Ben de onların hepsi.
Double kill.
Adam hepsini öldürdü ya. Of. Silahını aldım.
Abi 8.
Ne almış? Bir dakika. Bir dakika. Ok almış. Dur.
O mu olmuş?
Evet. Ne alalım? Groz alabiliriz. Ok yerine.
Ben de.
Ok ver gitsin aga ya. Ok. Eline al. Diğerin yerine Groz. SVD alacağım ya birazdan. Tamam dur değiştirmeyeyim. Para alsın hadi bakalım çıkalım. Şu an okla oynayamıyorum ben yarı çapkını.
Abi bu sensin değil mi?
Ben en sondayım Bulut.
Bu musun?
Ben de yukarı çıkacağım. Bize doğru gelenlere.
Abi bu sensin değil mi?
Evet o değilim ben yukarı çıkıyorum. Bak sarı merdiven var. Oradan yukarı çıktım ben.
Anne geliyor.
Yani herkes çıktı bu arada yukarı. Aşağıdan saldıran olmayacak. Aşağıyı savunun. Aşağıyı savunun.
Aa, aşağıyı sallayamıyorum ben.
Bulut ölme. Tamam aşağının yarısı benim. Aga ya çok güçlü.
Atlıyorum ben.
Atla. Niye Bulut atlamadın ki şimdiye kadar? Şarj bitiyor. Of.
Aa,
Öldü mü sen Bulut?
yok, ölüyor.
Ölüyor mu?
Ölmüyorum yok.
Kaçsana. Bulut'u izleyelim arkadaşlar. Bakın bu Bulut can basacağım. Bu hala USB almış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hiç silah almamış yerde. Can bas can. Adam çıkacak bak oradan. Can bassana.
Tamam.
Üf, hadi artık bas. Ha ya. Diğer abimiz neredeymiş? Of. Ölüyor. Çok kötü ölüyor. Bulut her şey sana bağlı abim. Hadi öldür. Öldür hepsini. Öldür öldür öldür.
Adam.
<laughs>
Adam bir tane vurdu bayıldı.
Evet, yol çapkını gitti ya. O kötü oldu. Bir saniye.
Ne yapayım alayım ben?
SVD artı yol çapkını yaparım.
Abi karlar beni tamam mı?
Hayır, yukarısı benim, SVD aldım bak ben.
Ben de keskin var ama.
Ben SVD aldım. Bulut, yapacak bir şey yok.
İkimizin o zaman ikimizin kire.
<clears throat> Tamam ikimizin ama benim bulunduğum yere girip de havaya kalkıp durma bak.
İkimiz yukarı.
Ben farklı bir yere gidiyorum bak.
Tamam.
Buraya buradan gitme mesela. <clears throat> O ya, lastikten çıkma sen. Neyse çık tamam. Bulut bak gelme bak, ölü kaybedeceğiz.
Ya abi sen diyelim.
Bulut git oradan.
Ben buna keskin.
Tam oraya keskin yap.
Attım mı?
Ya Bulut bir sus abi Allah aşkına. Üf, adamlar iyi oynuyormuş gördüm.
Abi atladım ben.
Şurada pustu bak.
Arkadaşlar yardım ediyor.
Ölme, dikkatli oyna.
Kaçta oynuyorum zaten. Atladım.
Bir sıkma alanlarını bulsam.
Ah adamı yardım edeceğim.
Sıktıkları alanı. Bam bam.
Yardım edeceğim sana kanka.
Thank you very much.
Arkadaşıma yardım etti.
Uf, mermi.
Can basıyor arkadaş.
Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum. Canım az.
Yardım mı?
Yerim mi belli oldu? Dikkat edin. Dikkat edin. Sıkamıyorum. Adama sıkamıyorum. Oyun dondu beyler. Ben oynayamıyorum. Yandık. Üf, ölüyorum ben herhalde. Öldüm mü? Ne oldu? Ölmüşüm ki ben öldüğümü bile görmedim. Bari ölümümü görseydim aga ya. <coughs> Öleceksin öleceksin. Zıplama. Dışarı açacak bak. Zıplama.
Zıplamıyorum, kaçıyorum.
O seviyeden gitti ya. Öleceksin tamam, öldür kendini. Bırak. Zaten oynayamayacağım. Arkadaşlar umarım donup görmüyorsunuzdur. Öyle geliyor şu an, bir saniye. Kayıttadır umarım. AVM'yi alayım ben. Yol çapkını. Artı 200 lira var mı?
Ben de abim ya.
Yok. Artık yeneceğiz yani bunları abartı.
Beni öpecek.
Mermiyi yeriz.
Niye?
Yukarısı benim.
Yukarısı bir tane daha yukarısı.
Tam karşı tarafa gitsen.
Burası benim.
Bulut bu kısım benim bak. Bir şey yapma.
Ya benim nasıl benim?
Ya Bulut bir gider misin?
Sen nasıl yiyorsun?
Bulut tamam, seninle bir daha oynamayacağım. Tek başıma çekeceğiz arkadaşlar artık.
Ya tamam Yardım ya.
Tamam gel gel ikimiz yapalım gel. Kıyamam. Arkadaşlar gene Bulut'la çekmeye devam edeceğiz. Ama eğilirsek şurada güzel.
Abi beni sıkıyor.
Dur Bulut, dikkatli ol, önüme geçme, önüme geçme. 150 attım tekte.
Hepimiz bu.
Durun şimdi. Bak şurada bir adam var enayi. Bak şimdi şurada, tamam mı? Hayır. Eğil. Eğil. Bulut eğil. Öleceksin. Eğil.
Evet. Abi yardım eder misiniz?
Ya, sen ölüyor musun?
Evet yardım.
Tamam canlan sen.
Eliyorum abi ya.
Sen canlan, yanıma geldin, ölme. Gel. Lan eğil. Eğil.
Elemiyorum abi yardım.
Ölme ölme ölme.
Yardım.
Canlan canlan. Üstüme çıkma, üstüme çıkma, üstüme çıkma.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Eğil. Lan sana yardım ediyorum işte. Daha ne yapayım? Bulut canım az.
Yardım edemiyorsun.
Canım az, canım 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 az, canım. Can bas. Çok can bas.
Abi mi istiyorsa arkadaşlar?
Uf, bir tane daha can bas. Uf.
Abi keskin santim almak istiyorsan alabilirsin.
Yok bende de var da. Senin sağlık kitin varsa alabilirim ya. Sis bombam var tam.
Abi var.
Sis bombası atacağım. Dur şimdi. Hayır. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Olamaz.
Ağaca tak.
Takamam. Arkadaşlar video burada sona erecek galiba. Bu maçı bitirelim. Kaç dakika olmuş? Zaten 10 dakika olmuş video. Burada bitireceğim arkadaşlar. Burada değil de sis bombamı hemen. Oo! Adamlar şeyden öldü. Yendik arkadaşlar. Yendik. Oha lan. Beleşe yendik. Güzel bence.
Beş adamı yendik.
Ufuk aşısı al Bulut. Ufuk aşısı orada ölmeyebilirdin ufuk aşısı olsaydı.
Abi ben hangisini alayım? Hangisi?
Bak şunu al. Şunu al.
Bakacağız.
Evet onu al. Bir de şundan al iki tane.
Abi ama ben keskin alacaktım.
Dur ben sana alabilirsem alacağım. Davet at. Davet at mı? Davet et. Ben sana aldım. Bak aldım. Gördün mü?
Nerede?
Aa, gelmedi mi? Ah be.
Yok.
Son anda. Son. Gel kendi silahımı atıyorum. Gel gel paşam gel. Gel paşam gel, seni üzmem ben.
Yok senin olsun keşke.
Aa bak burada yere bak. Yerde ramda almasın bak hadi. Al hemen al hemen. Aldın mı?
Aldım.
Ha, tamam.
Sen de?
Benim bir tane daha silahım var, merak etme.
Yok keskini ben sana atayım. Ben minicik silahla korunurum.
Yok yok ben korunmana gerek yok. Ben bununla oynuyorum zaten. Şu adamı öldürmeme yardımcı olsan yeter Bulut.
Kaçma.
Kaçma!
Kaçma da.
Bulut yukarıdan sıkıyorlar, dikkatli ol. Adamın yerini görmüştüm az önce. Şuradan sıkıyorlar.
Aa, adamın elini gördü.
Bulut ölüyor bir adamımız. Tamam. Diğerini de öldürüyoruz. Tamam ben de gördüm adamın yerini. Arkadaşıma yardım edeceğim bir saniye. Şunu atabilirsem güzel olur. Hemen şöyle bir tane daha. Hamdi! Hamdi ölme Hamdi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada sonuna gelelim. Maalesef 2 zaten şans. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Dikkat edin kendinize. Bay bay. Bu kadar hızlı bitmesi istemiyorum ama.
Abi abi. Abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben bundan çeksem de laf alır. Bunu ayarlarım.
Tamam. O zaman kardeşimin kanalına Aslan Kral'a gelecek bunun devamı arkadaşlar.
Abi.
Aslan Kral'da da videolar paylaşacağım.
Abi bu oyun ne?
Evet, oraya gelmeyi unutmayın. O kötü bir oyun, sil onu. Arkadaşlar hadi bay bay, görüşürüz. 12 dakika olmuş zaten.